Evet arkadaşlar, hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentteyiz. Başkentte Sincan'dayız. Sincan'da Yozgat Kadışehri ve Köyler Yardımlaşma Dayanışma Derneği önündeyiz. Yeltenköy Dernek Başkanımız da sağ olsun. Beyler Anaç'la beraber söyleşi yapacak. Beyler abi diyor ki, Beyler abi 2024 mahalle idare seçimleri yaklaşıyor. Kulağımıza gelen, bize esinti olan Yelten Köyü'nün dernek başkanında herhalde il genele mi bir şey, belediye meclis üyeliğine adaylığı deyin. Öyle bir kulağımıza geldi. Bu soruyu da kendine soracak. Kendini bulduk burada. Evet başkanım. Buyur başkanım. Böyle bir şey var mı başkanım? Hazırlık.
Öncelikle hoş geldiniz Ünal Bey.
Rica ederim.
Ben kendimi tanıtayım.
Buyurun.
İsmim Beyler Anaç, Yozgat Kadişehir Yeltenköy Dernek Başkanıyım.
Evet.
Aynı zamanda Sincan Yozgatlar Dernek Başkan Yardımcısıyım.
Evet başkanım.
Evet, mahalli idareler seçimlerinde meclis üyesi olmayacağım.
Öyle bir şey geldi kulağıma. Bize bu soruyu soraktık sana peşinen.
Yani bir şey yani düşünmüyorum ama yönetimdeki arkadaşlarımızı, başkanımız var Haydar Duran.
Evet. Manevi onların arkasındasın.
Onu destekleyeceğiz. MHP'den adaylığını bugün açıklayacak inşallah.
Evet, başvuracak.
Başka arkadaşlarımız da olursa onları da destekleyeceğiz.
Yanında olacaksın.
Yanında olacağız. Her zaman için Yozgatlı'nın yanındayız.
Evet.
Biz yani tüm partilerde görmek istiyoruz meclis üyesi biz Yozgatlıları. Yani şu anda belediyeye gidiyoruz.
Evet.
Bir tane meclis üyemiz yok bizim.
Yozgatlı değil mi?
Yozgatlı olarak bir tane meclis üyemiz yok. Yani bundan sonra Allah izin verirse Yozgatlı'nın sesini de Sincan'da duyuracağız.
Evet.
Meclis üyelerimiz de olacak. İnşallah temennimiz odur. Yani Haydar Duran Başkanımızın da yani arkasındayız.
Sonuna kadar, sonuna kadar evet diyorum.
Sonuna kadar yanındayız. Destekliyoruz.
Evet başkanım.
İnşallah iyi gidecek.
Başkanım, şimdi seni bulmuşken sana soru sormak güzel oluyor benim için. Ne diyeceksin? Bugün sen eğitim dostusun, öğrenci dostusun. Başkanım, yardımlar nasıl gidiyor?
Evet.
Öğrencilere ulaştırıyor musunuz sıcak botunu, kazağını,
Evet Ünal Bey. Güzel bir evet.
neyini ulaştırıyor mu ki? Yerine gidiyor değil mi bunlar hepsi?
Evet. Güzel bir konuya temas ettiniz. Eğitim deyince yani çocuk deyince yani ben duramıyorum.
Evet. Ben senin... Evet.
Yani 10 yıldır, yaklaşık 10 yıldır biz ilçemizin köylerindeki ihtiyaç sahibi öğrencilerimize yardım yapıyoruz.
Akıllı, evet, ben onu gördüm abi. Ben de gördüm. Evet başkanım.
Mont, bot ve kırtasiye yardımları yapıyoruz.
Evet.
Bizi destekleyen arkadaşlara da teşekkür ederiz.
Sponsorlarına değil mi, firmaları?
Sponsorlarımız var. Ramazan Aydın var. Faruk Akdeniz var.
Evet.
Evet, Kastamonu'da Türkiye AVM var. Salim İçilmez.
Kastamonu'da. Abi gel şöyle gel.
Ona da teşekkür ederiz.
Evet, en büyük sponsor değil mi abi?
Ek Bey, evet, Kastamonu'da Demiroğlu Ticaret var.
Kendisi İstanbul'dan geldi sevgili abim.
Kendisi Tokatlı. Evet, ona da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Evet.
Evet. Ya ne yapalım?
Beyler başkanım, 2024 yılında Allah izin verirse Beyler Derneği'nin, Yeltenköy Derneği'nin programı var mı başkanım? Farklı farklı programlar yapacaksın değil mi?
İnşallah bu sene kazan da düşünüyoruz programlarımızı.
Evet.
Yani bu sene de yine eğitime 210 çocuğumuzu giyindireceğiz.
Evet.
Allah izin verirse işte önümüzdeki hafta gibi, yani Aralık ayının 15'i gibi Kadişehir'e gideceğiz.
Evet.
210 tane çocuğumuzu giyindireceğiz. Bot ve bot 10 tane okulda dağıtım yapacağız.
Başkanım şenlik var gene değil mi? Deveci Dağı'nda.
Şenlik var. Deveci Dağı'nda şenlik. İnşallah olur.
İftar yemekleri var. Gene iftar yemekleri olacak.
İnşallah olur bakalım. İftar yemekleri de var Ramazan'da. Tüm Ramazan boyu biz bu dernekte iftar yemeği veriyoruz. Tüm hemşerilerimiz.
Evet başkanım.
Topluyoruz. Her gün yemeğimiz var burada. Yani
Başkanım sen insanlara dokunuyorsun.
evet.
İnsanların güzel duasını alıyorsun.
Evet.
Öğrenciler olsun. Fakir kura. Bir de şu var sende şöyle bir huy oluşmuş. Sen diyorsun ki Ünal Bey benim en büyük parolam garip kurabanın yanında olmak diyor.
Evet. Garip kuraba, fakir fukaranın yanındayız.
Yanında olmak diyor.
Kış boyu zaten burada derneğimizde işte vatandaşın gazı yok.
Bu faaliyetlerde gönderiyor.
Adam kartını getiriyor. Diyorum ki Ünal Bey atıyorum. Şuna bir 500 liralık gaz koy diyorum şuraya. Yani vatandaşın o şekilde şey, gıdası yok.
İşte ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Evet.
Duyuyoruz. Onlara yardım ediyoruz. Bize kim ulaşırsa herkesin yanındayız.
Doğru yapıyorum da. Teşekkür ederim başkanım.
Yani derneğin amacı da bu. Çanta dernekçisi değiliz daha doğrusu.
Teşekkür ederim.
Öyle diyelim.
Evet başkanım.
Biz tabii
Neyse o nasıl başkanım? Çanta. Ha, seçimden seçime çanta taşım.
yani sen evet şeyi alırsın, derneğe kurarsın, götürürsün eve korsun çantayı. Ondan sonra da bir program falan olursa ben de varım deyin çıkarsın.
Biz öyle bir dernek değiliz.
Ama öyle bir dernek değiliz.
Biz insanların yanındayız. Birebir
10 yıldır ben insanların yanındayım. Yani Allah razı olsun tüm sponsorlarımdan da herkesten memnunum.
icraatı konuştu. Evet. Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ediyorum. Bu arada köylülerime de selam olsun.
Kolay gelsin.
Onlardan da memnunum.
Aleykümselam.
Sağ olsun.
Arkadaşlar başkanım bu basın açıklamasında YouTube kanalından
Destekliyorlar. Evet. Haydar Duran'ın sonuna kadar arkasındayız. Bak burayı da sonunda yine söyleyeyim.
onu ben baştan aldık o parolayı.
He.
<laughs> He.
Evet. Bunu bilsinler.
Başkanım
Duyan duymayana söylüyoruz.
buradan da
Yozgatlar olarak arkasındayız. MHP'den meclis üyesi aday adayı.
meclis üyesi adayı. Evet.
Yani koymazlarsa kendileri düşünsünler. Biz vallahi arkasındayız.
Tabii. Tamam başkanım.
Yani bundan sonra böyle.
Evet bak.
Bize aday göstermezlerse bundan sonra Yozgat'tan çekecekleri var.
Evet.
Değil mi?
Kısacası.
Evet.
Yozgat'ın sesiyiz biz.
<laughs> Evet.
Biliyorum Haydar Başkanım. Canım ben de arkadaşlar bak.
İyi düşünsünler.
Evet.
Haydar Başkanım bu özverili çalışmasından dolayı ben de koşarak ta Yozgat'tan Şefaatli Kabakini köyüne çıkarak koşarak yanına geldim ki Haydar abiyle söyleşi yapayım diye.
Evet. Evet.
Kolay gelsin.
Size de teşekkür ederiz Kabakini Postası'na.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Arkadaşlar bu yayınımız...
Ta Yozgat'ın şafaatısından Ankara'nın Sincan'ına gelmişsin.
<laughs> Başkanım ben arkadaşlar bu programı da Allah izin verse bu söyleşimizde akşam Kabakini Postası YouTube kanalından seyredebilirsiniz.
Teşekkür ederiz sana. Allah razı olsun. Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Bütün Yeltenköy halkına da buradan kucak dolusu selamlar.
Bir sürü malzeme aldım.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederiz.